Merhaba arkadaşlar. Muğla Ortaca Varlıklı Emlak Yaşar Yıldız. Bulutlu bir havadan sonra hafif bir güneş açtı. Bugün Muğla Dalyan'da, Muğla iline bağlı Ortaca ilçesinde olan Dalyan küçük bir kasaba. Ama küçüklüğüne bakmayın, bütün dünya turizm bölgesi olarak da tanımakta ve buraya gelip gitmektedir. Şimdi burada satılık bir gayrimenkulümüz var. Bunun tanıtımını hep birlikte yapacağız. Buyurun, hep birlikte tanıtımımızı yapalım. Temiz denizleri ve koylarıyla karetta karetta kaplumbağalarına ev sahipliği yapan, yemyeşil tonlarıyla, doğasıyla, tarihi dokusuyla dünyada ender bulunan yerlerden biridir Dalyan. Tüm dünyanın bildiği Fethiye Ölüdeniz, Dalyan'la mesafesi 75 kilometredir. Sağlığımızın şifa kaynağı olan kaplıcalar, çamur banyoları yalnızca 30 kilometre mesafede bulunmaktadır. Doğayla bir bütün içerisinde bulunan gayrimenkulümüz, kara, hava, denizle ulaşımın en rahat bulunan lokasyonlarındandır. Uluslararası Dalaman Havalimanı'na 30 kilometre mesafede bulunmakta. Eğer deniz yoluyla geldiyseniz Göcek Yat Limanı'na yalnızca 32 kilometre mesafede bulunmaktadır. Mükemmel doğasıyla Köyceğiz Gölü'nü denizle birleştiren ve Dalyan Deltası'nı oluşturan karetta karettaların yumurtalarını bıraktığı İztuzu plajına 13 kilometre mesafede bulunmaktadır. Aynı zamanda Kargıcık Koyu'na da yaklaşık 12 kilometre mesafede bulunmaktadır. Mavi bayraklı plajlarımızdan olan Sarıgerme'deki Serçet plajında ister sabah güneşin doğuşunu, isterseniz akşam güneşin batışına kadar kalabilir. Burada istediğiniz spor aktivitelerini yapabilirsiniz. Köyceğiz Gölü üzerinde de birçok su sporlarını aktif bir şekilde yapabilirsiniz. Köyceğiz Gölü, Dalyan Deltası ile İztuzu plajına birleştiği noktadır. Dalyan Deltası'nda görmüş olduğumuz gibi teknelerle günübirlik turlara katılabilir. Kanal boyunca yürüme yerlerinde yürüyüşlerimizi yapabilir, doğal sporlarımızı tamamlayabiliriz.
Evet, gayrimenkulümüzün bulunduğu cadde Gürpınar Caddesi. 8 ay süren uzun yazlarıyla gelen yerli ve yabancı turistlerle hareketli ve bir o kadar da sakin. 4 aylık kış aylarında, tabi buna biz kış diyebilirsek, tamamen sakin, slow bir yaşam. Evet, sakin, slow bir yaşama hazırsanız evimiz de hazır. Konutumuz eski Türk mimarisinde izler taşımaktadır. Eski Türk mimarisi olan çıkma cumbalı ev modellerine göre yapılmış. Gayrimenkulümüzün hemen arka kısmında kendisine ait bina girişi bulunmaktadır. Bu bina girişinde de yine çelik bir kapı bulunmakta. Burada iki daire bulunmaktadır. Sağda ve solda. Soldaki dairemiz satılık olan dairemizdir. Şimdi dairemizin içerisine girelim. Mutfak, salon bir arada, otantik bir ambiyans ile karşı karşıyayım şu anda. Gördüğünüz gibi. Yerler tamamıyla ahşap, özel yer döşemesi. Evet arkadaşlar, kış dedik ya, fazla bir kışımız yok ama olan soğuklarda da bizim kurtarıcılarımızdan birisi şöminemiz. Çok güzel bir şöminemiz bulunmaktadır. Bu şömineyle normal şartlarda evimizi çok rahatlıkla ısıtabiliyoruz, klimaya ihtiyaç duymadan. Aynı zamanda da yaşamak istediğimiz o çıtır çıtır odunların gürültüsüyle birlikte görmek istediğimiz mutluluğu da buradan almış oluyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi burada da gördüğünüz gibi tamamıyla ahşap, mobilya kullanılmış. Burada cumbalı ev modeli dediğimiz, buradan baktığımızda gölü görebiliyoruz, sokağın bir ucunu. Diğer tarafa çevirdiğimizde de diğer sokağımızın diğer ucunu görebiliyoruz. Eskiden evler bu şekilde yapılırdı. Sokağın girişi ve çıkışını insanlar oturup burada kahvelerini yudumlarken seyredebiliyorlardı. Bizler de istersek bunları burada yaşayabiliriz.
Gayrimenkulümüz tamamen eşyasız olarak satılacaktır. İstediğiniz şekilde dekore edip hayallerinizdeki güzellikleri kendi evinize, yani buraya da katabilirsiniz. Arkadaşlar bu kemer ahşap, hoş bir görüntü vermiş. Evet, böyle devam ediyorum. Kapıdan girişimizde hemen tam karşımızda da bir banyo WC'miz var. Duşakabinli. Yani sıra dışı bir yapı aslında bu arkadaşlar. Burada yalnızca önünde bir cam var. Sağından ve solunda herhangi bir şey yok. Giriş çıkışları sağlayabiliyorsunuz. Çok estetik, çok hoş bir görüntü ve kullanışlı bir şekilde yapılmış. Ve burada da bir odamız var. Bu odamızda yani misafir olarak kullanabilirsiniz, misafir odası yapabilirsiniz, hobi odası yapabilirsiniz. Her amaçla olabilir ve burada da bir tane balkonumuz bulunmaktadır. Evet arkadaşlar, ahşap olan merdivenlerimizde üst kata doğru çıkıyoruz. Evet, burada da gördüğünüz gibi yerlerimiz orijinal ahşap tahtadan yapılmış mobilya. Yine kapılarımızın tamamı mobilya kullanılmış. Üst tavanımız ahşap mobilya kullanılmış.
Arkadaşlar üst katta da aynı şekilde bir yatak odamız var, bir banyo WC'miz var, bir salonumuz ve balkonumuz bulunmaktadır. Burada hemen sol tarafta yatak odamız var. Tavan yüksek, ahşap, üzerinde çatı da bulunmakta. Evet arkadaşlar, burada da bir balkonumuz bulunmakta. Arka cepheye bakan bir balkonumuz var. Ahşap mobilya kullanması içeriye ayrı bir hava katmış. Burada da duşakabinli banyo WC'miz bulunmakta. Merdivenlerde perforje demir, üzeri de ahşap kaplama kullanılmış. Karşımızda gökyüzüyle bütünleşmiş dağ manzarası ve Dalyan kanalına karşı eşinizle, dostlarınızla, sevdiklerinizle kahvenizi yudumlamanın keyfine diyecek yok, değil mi?
Arkadaşlar, gayrimenkulümüzün güncel fiyatı için açıklama kısmına link bırakıyorum. Bu linki tıklayaraktan öğrenebilirsiniz. Aynı zamanda www.varlıklıemlak.com adresine girerekten öğrenebilirsiniz. Ben telefon numaramı bırakıyorum. Beni arayaraktan öğrenebilirsiniz. Arkadaşlar, buradan fiyat veremiyorum. Çünkü gayrimenkul uzun dönem kalabiliyor. Fiyatlarda değişiklik olabiliyor. Bu değişikliklere biz YouTube'da müdahale edemiyoruz. Edemediğimiz için de buradan fiyat söyleyemiyorum. Anlayışınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Like'larınızı bekliyorum. Sağlıklı, mutlu, huzurlu her gününüz tatil kıvamında geçmesi dileğiyle. Hoşça kalın.